Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız Rabbimize çok şükür, elhamdülillah. İyiyiz arkadaşlar. Ondan sonra ot çöp vardı, onları yaktım arkadaşlar. Ondan sonra çocuklar geldi, Rümeysa geldi. Ha Serhat'la burada anacılık şöyle bir mangal yapalım dedik. Ne oğlum? Ondan sonra mangal yapalım dedik. Ondan şöyle ceviz çıktılar. Beş kova ceviz çıktı. <laughs> Bak iki, dört, altı, yedi, sekiz kova şey, ceviz.
Bölüştüm. Ceviz.
Ondan sonra Serhat Dağlar çıktı da beş altı ceviz vardı arkadaşlar da onu çıktı. Ondan sonra şöyle mangal yapıyorlar. Çocuklar burada ana dedik abi mangal yapalım.
Aa! Anne.
Ondan
Anne.
Öf, nasıl dumana verdin
sonra
Anne.
kız.
Anne abi kız. Kız.
kurayım mı?
Hı hı.
Sizler ne yaptınız? Sizler nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar?
Ama ben kızayım mı?
Al.
Ha.
Vallahi işte bugün biz Aksaray'a gittik. Bugün Perşembe arkadaşlar, ben bu videoyu yarın atacağım.
Ama ben bunu sevmem.
Ondan sonra işte eşimin dedim, anam.
Dur, arkaya gidecek.
Eşimin işte şu omuzu şuradan arkadaşlar, şu şura şöyle sağ kolu. Ondan sonra hiç kımıldamıyordu, hiç yatamıyordu yazık. Onda Rümeysa'ya telefon açmış. Bana bir randevu aldı yine arkadaşlar. Onda ta ayın yirmi beşineymiş. Bu ayın yirmi beşine. Ondan sonra ayın yirmi beşine kadar ne örecek? Onda sağlıkçı var arkadaşlar Aksaray'da arkadaşı. Ona telefon açmış. O da doktorun yanında çalışıyor. Beyin cerrahında çalışıyor arkadaşlar. Doktorun yanında çalışıyor. Ondan sonra oradan doktorla konuşmuş. Arkadaşı işte bir hastam var gelse bakan dedin, o da gelsin bakayım demiş. Neyse bugün gittik arkadaşlar. Eşimi götürdük. Ondan sonra ondan da şey istediler. Ne o?
Emar.
M R istediler arkadaşlar. Pazartesi günü saat akşam onu çeyrek geçe arkadaşlar M R'a girecek pazartesi günü. İşte o zaman dedi bakalım dedi. İşte geldik. Onda şeye gittik. Has burada sağlık ocağına gittik. Bir inne vurunayım dedi. Oradan da işte bir inne vurundu. Ben de çocuğu götürdüm. Gözlenmesi varmışmış, aşısı varmış. Ben de çocuğu götürdüm arkadaşlar. Orada bir aşı vurdular. Gözlenmesini darttılar. İşte boyunu, şişini, kilosunu. Sizin anlayacağınız arkadaşlar. Bugün hastaneyle, postaneyle uğraştık. İşte pazartesi günü gidecek eşim. Akşam saat onu çeyrek geçe Fatma. Ey! Ne yapacakmış beni? Özlemiş mi? Gelsin. Çocuk mu sallıyor? Ha bu.
Babama da o iş kaldı ne olsun.
Al kız şunları kız.
Acı da.
Ne acısı kız, daha kurumuş. Daha var mı bak, iki burada var.
Aman dursun Serhat git. Ondan sonra bugün oralara gittik geldik arkadaşlar. Diyorum hastane postane işleriyle.
Serhat onda nasıl şey duracak?
Ne duracak?
Et zaten dokulur onda.
Onu ayarlayacağım ben, sen bilmem onu.
Hayır.
İşte pazar günü de Serhat gidecek. Pazar günü mü gidiyor Serhat?
Sen ne zaman istiyorsun anne?
Ben ne zaman istiyorum biliyor musun?
Ben yarın gitti.
Yarın git.
<laughs>
Benim isteme bağlı değil ki, ben bir ay sonra da gittiririm, iki ay sonra da gittiririm. Ben şimdi de gittiririm. Kara Serhat'ım bu da Suriye'ye gidecek.
Ya yeni.
Suriye askeri. Kaç tane şey vuracak?
Terörist mi?
<laughs>
Beş.
Ama oldu. Ben neye mukat olamam diye.
Terevüz terevüz.
Al kız al kız.
Evet arkadaşlar. Şöyle patates yerine geldik. Patates alacak arkadaşlar şöyle. Toplamaya gitsek gidemiyor. Eşim çalışıyor. Yalnız da ben gidemiyorum arkadaşlar. O yüzden ondan sonra şöyle işte dedik, patates alalım dedik arkadaşlar. Bura patates yeri. Şura ambara patates döküyorlar arkadaşlar. Ama koca yer. Bölüm bölüm iyi herhalde. Şöyle bir bakayım. Nasıl iyi serinlik geliyor bak hele içeri girdikçe. Ha. İyi. He, soğuk geliyor vallahi.
Hani adam var burada giriyor.
Soğuk hava deposuymuş arkadaşlar bura. Patates döküyorlar. İçi bölüm bölüm. Ondan sonra her yere sizlere şöyle bir çekim yapayım dedim. Bir göstereyim dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Şura patates koymuşlar. Ondan sonra bu yanda var patates. Ama bir soğuk arkadaşlar. Nasıl soğuk? Bir soğuk geliyor insanın yüzüne.
İşte burada kalacak işte. Pörüşmeyecek, şitmeyecek. Nasıl yer ama arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Gördükçe insan da korkuyor. Ay üstüme nem çoksa ne öreceğim? Heh. Her yerde bir patates var. Şu yanda da lamba yanıyor. Bu yanda da lambası yanıyor arkadaşlar. Nasıl burada her şeyi durur. Vallahi nasıl soğuk geliyor. Kışın nem iyice soğuk olur herhal. Burayı kepçeyle belediye başkanımız kepçeyle burayı kazdılar arkadaşlar. Yoruldum vallahi, şuraya gelene kadar. Şuradan da çıkalım. Çocuklar da o şeyi yapıyordu mangalı. Siz yapa durun da dedim. Ondan sonra biz bir dolduralım gelelim telize dedik. Değil mi arkadaşlar? Eşim işe gidiyor. Yalnız da o beni salmıyor tarlalara. Orada şarjım biter, bir şey olur deyin. O da beni yalnız salmadı. Ben sana üç teliz alırım, o da sana yeter dedi. Vardın tarlalara kovalanıyorsun, bir şey diyorsun arkadaşlar. O da olmuyor. Ondan sonra bugün heh, şurada bir ayrı depo şu yanına. Bu yanda da var arkadaşlar. Gördüğünüz yerde mesela şurada bir depo. İşte buralar böyle belediye başkanımız yaptı sağ olsun. Allah razı olsun. Buradan patatesimizi dolduralım. Şuralar ne hep ha. Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Nasıl geliyor soğuk soğuk. Yazın burada yatacağım aslında.
Birini kirala.
Birini mi birini kira kira aman diyemedim de kız.
Kirala birini.
Kiralasak ne derler şey der ki şöyle kapı yapacağım şöyle pece. O da olur. Kiralayacağım o da olur vallahi. Anlat bakayım evladım.
Bunlar.
Eşim anlat. Bir boynun ağrıyor. Geçmiş olsun.
Geliyor ya.
Patatesimiz de geliyor bak arkadaşlar. Bu patates hep buraya inecek. Görüyorsunuz motorundan.
Bundan seçelim mi?
İşte ondan dolduracak.
Hep dökülüyor patates var ya.
Hep döküyorsun yavrum kuzum, televizyon lan döküyorsun.
Eğer bir de bir pişirim pişirim vermezler.
He, ver bir pişireyim pişireyim desen vermezler. Vallahi vermezler. Heh, bu motor bu yana gelecek arkadaşlar. İçeri dökecek. Biz de bundan dolduracak üç teliz. Evet arkadaşlar. Mangala yetiştik. Pişir Rümeysa sana kaldı.
Öğreteyim.
Patates aldım geldim. Aman bir T L'si dört yüz. dört yüz müymüş? Kimmiş orada? İri. Bildim. İri iri üç T L'si aldım. Kim gidecek? Bu işe gidiyor. Yalnız da salmadı. Vallahi üç T L'si aldık. T L'leri büyük. Bin lira verdik, ne yapayım? Ee, kim gidecek komşum?
Şimdi sigara alıp geleyim.
Hı?
Şimdi mi yiyeceğim? Ama yavaş Lütfü komşum. Sağ ol Lütfü, teşekkür ettim.
Tamam içeriye koy.
Serhat bu hep dökülüyor ya.
Yok hep şey bozuk ki.
Şuna bak.
Ne diyor kuzum?
Evet bakkala gidiyorum.
Sen ne diyordun ya?
Benim bir örmesi yok. Ben aynı şekilde duruyor da. Şeyin dökülüyor. Teliniz nerede öbür teliniz?
Vallahi bilmiyorum ki, işte olanı bu.
Ne sandalyesi diyor Halil kız?
Bir sandalyemiz vardı orada.
Nerede?
Gülüzar halanın orada da onu diyor herhalde.
Plastik.
Yazın oturuyorduk ya. Şu ondan kız. Yazın oturuyorduk ya orada. Motorla iniver beş dakika iniştiğin. Yürü. Enişten motorla iniver lan. Carı gel ama carı carı.
Serhat enişten gidiyor mu?
Gitmiyor kız.
O da halle bir spor alaydı lan. Spor.
Ayağını koku diyor şu ayakkabı. Nasıl pis koku diyor.
Ama ne?
Pazar şimdi alacağım.
He?
Lan bu yana gelin. Bu yana gel.
Top oynuyor çocuklarla.
Topunuz dışarı gider.
Mesul'e bıçak ha, var mı orada?
Sporu yok mu da onun?
Kız, babamın getirdiği şeyler var.
Hı. Çok kokutuyor ya. Nasıl pis kokutuyor ayağını. Sanki gittik adam gibi. İnişten gitmiyor mu?
Bu ben olmayınca alamaz.
Nasıl olmayın?
Götürsün ayağına göre alsın.
Niye altıyı yanıyor? Bir şey mi?
Bir şey ya.
Pişiyor pişiyor.
Kapatıyorum.
Neyi? Kapalı.
Şeyi.
Dokuluyor, dönmüyor.
İyi.
Kedinin bekleyişi oluyor mu hazırlıklar?
Hazır kıtada bekliyor.
Halil kapımızı ört.
Gelir şimdi ya.
Halil kapımızı ört. Patlaklar işe yaramaz mı da buraya?
Rümeysa götürecek ya. Rümeysa götürüyor. Bu yanına gelin de bu yanda oynan gel.
Gel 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 gel.
Gelin evlatlarım.
Kurallar bak. Bana, bana, bana elledin altı aydan başlar.
<laughs> Sana. Sen asker misin de şimdi?
Ama sende hocalık yok mu? El ufalama işi olmaz mı? El yok mu sende? El vermemişler mi? Geçer mi senden?
Serhat ne öğreteceğim beni oğlum?
Geçer.
Seni ben.
Anan da benden geçiyor.
Gel hele.
Bu da benden geçiyor.
Vallahi bundan geçer. İnanmayın.
Gel bakalım aslan parçam benim bir gel hele.
Ufalasın da geçsin bak.
Nereye kadar?
Benim omuzum nereye?
Hoca yat, yatacağım.
Şura. Niye yatayım Emrah? Böyle ocalanmaz mı?
Öyle hocalar bakayım.
Ocala bakalım Emrah.
Bak şuram şura.
Emrah'ta el varmış.
Vallahi hocalar bu da.
Ensemin koku, şu omuzlarım.
Halil.
Yavaş öyle olma, öyle ağrıdı mı?
Ayağa kalk Emrah.
Vallahi yara ettiler böyle ocalayacağım diye.
Pazartesi şeye gideceğim.
M R'a girecek.
M R'a gideceğim gece. Beni bir götür.
Evet, para vereceğim. Topladım oğlum. Mahkumdan gittim, topladım parayı.
Saat onda.
Onu çeyrek geçe.
Çeyrek geçelim.
Ha, kağıdında yazıyor.
Tamam sen buradan dokuz buçukta çıkacaksın işte.
Ana bunlar bitirdi Rümeysa.
Kalk baba kalk al gel.
Aman.
Oturdum yemezler şunları. Ne olsun canı istiyor.
Bunlar yer ki.
Rahat diyor vale.
Askere beraber gittik ya.
Akşam da gidecek iyi diyor vale.
Bunu, bununki de parayla para vermezsen geçmez diyor. Bu da para. Bunun para işini mi yapıyorsunuz siz?
Lan bir an doktora giderken kaç lira verdin?
Ben bir şey anlatamıyorum size. Siz bunu Allah rızası için yapmıyor musunuz?
Yo.
Ya Allah rızası için yapıyor da.
O zaman parayla niye?
Tamam da o hala ancak para vereceğim, o geçecek.
Bu geçer Allah rızası.
Vermezsen geçmez o.
Allah rızası için yapılan her iş kişidir.
Olmaz o.
Bunlar ne diyor? Para vermezsen geçmez diyor. Lafa bakalım.
Neye doğru para vermezsen geçmez o.
O zaman o şeyden çıkıyor.
Nereden çıkıyor?
Allah rızası işinden çıkıyor.
Olmaz babam bize yüz elli lira vereceğim bak.
Vallahi
Acı mı?
Değil mi Emrah?
Vallahi benim kavam ne vardı bu hocaladı mı geçer vallahi.
Aman demek ki şık şık
Vallahi bak.
bunlar nereden geldi ya?
az.
Dedesi mi ebesi mi ne hocalarmış ki?
Şimdi buna mı kalmış o ya?
Kime kal? <laughs>
O kadar senden büyük kardeşin varken sana mı vermiş?
Onlar almamış, bu almış.
Demek bu malmış. Niye bizim Aydın'da da var el?
Mesela sen de makine yanında dura dura yalan makinesi olmuşsun. Bu almış diyor yani.
Niye vallahi babamdan şey verdi Aydın'a.
Şunu bir ye ya. Şunu bir de ye. Ye. Şey şunu bir ye öyle.
Bu iyice okumuyor ki zaten laf veriyor bu.
Şunu şunu bir de böyle
Vallahi Aydın'a bak yılancı kocayık biz Aydın'a verdi eli.
Yok la. Bu hiç okumaz, laf veriyor bu.
Ne bir de.
O içinden okur.
Çünkü bana dedi genci de gelir, şişi de gelir, hocalanmaz dediler.
Tamam bir dik dik. Am. Şuradaki öyle. Acı.
Rahmetlik dedem ona verdiydi. Ba babama.
Anne ne oldu ki?
Halil, Halil.
Halil dur. Halil yok mu başka biber? Biber?
Bizim Bekir'e diyorum, bu ufala diyorum.
Varsa hadi.
on lira vereyim diyorum, on lira olmaz. Ya, zam geldi diyor. Peki.
Zam mı geldi?
Getir mi?
Bak Bekir bile biliyor zam geldiğini.
yirmiden geçer diyor.
Benim biberim de şurada.
Hadi varsa topla biber. Hadi da turşu yapalım.
Kız küçükleri var.
Tamam dur.
Evet arkadaşlar, ekmeğimizi yedik, içtik. Çocuklar da sura kaldırıyorlar. Makineye bulaşık koyacaklar. Ben de prensesimi avutuyorum kucağımda.
Hı. Ondan sonra çaylarını da içsinler arkadaşlar. Oh, makineye bulaşık yerleştiriyorlar. Kimi sura kaldırıyor, kimi yerleştiriyor. Kimi bebek uyutuyor. Of, bilim ağrıdı vallahi kız. Kızım.
İçine de şunun içine bulamıyorum.
Neyi? Bir iki kutu daha mama aldık.
Ne?
Ee,
Alacağım, yapacak bir şey yok.
tut hele. Allah, Aptamil. Burada sekiz yüz gram altı yüz elli. Aksaray'da dokuz yüz gram beş yüz elli. Hem gramı az buranın hem pahalı.
Tutturabildik
He.
Aynen öyle.
Tutturabildiklerine bir şey veriyorlar, mal veriyorlar vallahi. Hiç gittim, bu da uyudu kız. Ama yazık.
Kucağında yürümeye alıştı. Tamam mı sana? Hep çaylarını.
Yok kız, kucağımda uyumaya değil vallahi. Danla sen öpüyordun ya, çocuğumu şey ettim.
Ne ettin çocuğumu?
Öpüyorum, bu da sevmiyor öpmeyi. Şundan aldık arkadaşlar. Şöyle. Bugün eczaneden aldık.
Bir şuna bak.
Ah, götür de koy ver yazık. Aman öpme kız yazık. Öpme halası. Hı, Bismillah de koy ver hadi. Götür pamuğumu. Hı, götür de koy. Yatağına yatır onu. Şöyle ağrı kesiciymiş arkadaşlar. Ondan sonra Sinco'ymuş şu da. Şundan aldık. Sinco. Bunlardan verdi doktor. Şunlardan aldık.
Oyuncakları atacağım.
At gitsin ya. Neymiş de onlardan.
Bir penguen, bir tavşan.
Halil. Ha, biriktiriyor çocuklar onları bırak. Sürpriz yumurtadan mı çıkıyor? Ne oluyor o?
Hı hı.
Ay. Kafam ağrıdı. Aksaray'a gittim geldim mi bir kafam ağrır. Vallahi yoruk yoruk yorulurum. Şu memesini de bir yıka çocuğun. Yere diyemiş.
Halil oyunu orada.
E, onu bir sabunla bir öyle verme.
Hani ne dememiz?
Daha daha. Ha, onu bir sabunla yazdık. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de böyle bir video hazırladık. İnşallah yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.